Herkese merhaba arkadaşlar. Her Şey Dahil kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Dogdugun Ev Kaderindir dizisinin yirmi üçüncü bölüm fotoları geldi arkadaşlar. Ben de bu fotoları sizler için bir araya getirdim. Dogdugun Ev Kaderindir dizisinde yirmi üçüncü bölümde neler olacak? Ee, Mehti Müjgan'ın ölmesiyle kendini toparlayamaz ve suçluluk duygusu hisseder. Zeynep de Mehdi'ye destek olmak için onu teselli eder ve aralarında olan bu e, aralarında olan kötü şeyleri unutur. Mehti ise yanlış fikirlere kapılır. Cemile Müjgan'ın ölmesiyle barışa, barışamaz halde Nuh da onu teselli ediyor. Hem hayatlarını düzene sokmaya çalışır hem de Cemile'nin yanında olur. Evet arkadaşlar, şimdi sizleri videoyu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.